Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok daha farklı bir ilk izlenim videosu çekeceğim. Daha önce kanalımda renkli kozmetik ürünleriyle ilk izlenim videoları çekmiştim daha önce. Ama bugünkü ilk izlenim videom saçlarımla ilgili olacak. Daha önce ben hiç keratin bakımı yaptırmadım. Öncelikle onu söyleyeyim. Bugün ilk defa evde kendim bir keratin bakımı yapacağım. Keratin bakımı aslında detoks olarak da geçiyor. Normalde biliyorsunuz ki bu tarz şeyleri kuaförlerde de yaptırabiliyorsunuz. Ancak fiyatları oldukça pahalı oluyor. O yüzden ben evde yapacağım bugün. Öncelikle çok samimi bir şekilde şunu söylemek istiyorum. Ben bu ürünlere ilk ulaştığımda uzun bir süre kullanmayı düşünmedim. Çünkü korkularım vardı. Neydi bu korkularım? Benim saçım kıvırcık olduğu için bu keratin bakımı hakkında ben yanlış şeyler biliyormuşum aslında. Ben işte keratin bakımı daha çok saçı düzleştiriyor diye nedense aklıma hep böyle yerleşmiş. O yüzden ben bu ürünü hani nasıl kullanacağım, ya saçımı düzleştirse ya saçımın kıvırcıklığını bozarsa diye düşünüyordum. Daha sonra araştırdım. Aslında keratin bakımı tam tersine benim düşündüğümün. Eğer saçlarınız böyle, ben kendim için konuşuyorum, hani kıvırcıksa kıvırcıklığını iyice belirginleştiriyor. Saçınız cansızsa o cansızlığını ortadan kaldırıyor. Daha canlı, daha parlak saçlara kavuşuyorsunuz. O yüzden böyle bayağı bir araştırdığımda dedim ki korkma Nurgül, kullan bu ürünü dedim. Yani aslında birazcık cesaretle böyle kendimi cesaretlendirdim. Bu videoyu çekiyorum. Keratin bakımı çok özellikle böyle röfleli saçlarınız varsa veya saçınız çok boya görmüşse, gerçekten saçınızı çok yıpratmışsanız bu bakım saça çok iyi geliyormuş. Şimdi ben de deneyeceğim ve ilk defa böyle bir video çekiyorum. Biraz tuhaf hissediyorum kendimi. Hep beraber sonucu göreceğiz. Bu arada benim kullanacağım bakım Natura markasının Free Plus serisi. Dilerseniz hani ben saçım düz olsun istiyorsanız sonunda Brezilya fönü için böyle bir seti var. O da çok başarılıymış, araştırdım. 6 aya kadar saçınızı dümdüz tutabiliyormuşsunuz. İlk başta arındırıcı şampuanla saçımı 2 kere yıkıyorum ve o saçımdaki bütün o kimyasalları atıyorum. Şimdi saçımı yıkadıktan sonra tekrardan geri geleceğim. Şimdi saçlarımı tam 2 kere yıkadım. Bu arada içinde de kaldı bayağı. Hatta benim saçıma yetmez diye düşünüyordum.
Ama içinde bayağı kaldı. Hani tek kullanımlık olduğunu düşünmüyorum ben. Saçımı açacağım ve saçımı çok kurutmadan kurutacağım. Yani birazcık nemli kalması gerekiyor. Asla tam kurutmamanız gerekiyor. Yani böyle hafif o ağırlığını almanız yeterli. Öncelikle şimdi saçımı açacağım. Tek bir kötü yanı var bence. Şu an saçıma hiçbir sprey falan sıkmayacağım. Hiçbir ürün kullanmayacağım. O yüzden saçımı zor tarayacağım gibi düşünüyorum. Şimdi saçımı taramaya başlıyorum. Şimdi saçımı kurutacağım. Ben de saç evde hiç boyamadığım için önlüğüm yok. O yüzden şöyle bir şalı boynuma dolayacağım. Siz de illa hani önlük falan kullanmak zorunda değilsiniz. Benim gibi bu tarz böyle kullanmadığınız bir şalı, evet, bu şekilde bağlayabilirsiniz. Şimdi saçımı 3'e ayıracağım. Evet. Gördüğünüz gibi saçlarımı 3'e ayırdım ve eldiven takacağım saçıma. Ay elime. Çünkü bende fırça yok. Banyomuzda yangın çıktığı için o tarz şeyler de yandı ve atıldı. O yüzden evde fırça yok. O yüzden ben de eldivenle süreceğim. Bir sakıncası olacağını düşünmüyorum. Şöyle bir tutam ayırıp keratinimi sürmeye başlıyorum. 70 ile 90 mililitre kullanmanız yeterli. Ben şimdi elimle süreceğim. Uçlarından başlayarak uç, orta ve dip kısmına doğru uygulayabilirsiniz. Ben saçımı tarayamadığım için, çünkü saçımı bu sefer çok kırıyorum, zarar veriyorum saçıma. Eğer sizin saçınız düzse mutlaka tarayın. Yani dalgalıysa da tarayın ama benim saçım kıvırcık olduğu için tarak şurada giriyor ve kalıyor. O yüzden ben elimle şu şekilde veya böyle yedirerek dağıtıyorum ürünü.
Benim saç bonem olmadığı için saçımı bu şeyle, streç ile bağladım. O yüzden eğer sizin de elinizde bone yoksa bu şekilde bağlayabilirsiniz. Eğer saçlarınız benim gibi böyle kıvırcıksa 30 dakika, eğer çok gür ve sıkı kıvırcıksa daha 45 dakika bekleyebilirsiniz. Ben şimdi 30 dakika bekleyeceğim ve daha sonra tekrardan geleceğim. Ben tekrardan geldim. Tam saçımı 30 dakika beklettim, yıkadım ve açıyorum. Saçımı ılık suyla yıkadım. Şimdi saçıma bu spreyi sıkıyorum ve saçımı tarıyorum. Bu arada şunu da belirteyim. Bu uyguladığım keratin bakımının hiç rahatsız edici bir kokusu yok. Hani hiç böyle alkol gibi kokmuyor. Şimdi bu sprey de çok güzel kokunca aklıma geldi. Keratin bakımı da öyle hiç ağır bir kokusu yok. Hatta hiç öyle bir kokusu yok. Hani ben hiç koku falan almadım yani. Şimdi 10 dakikayı beklerken size şöyle bir şey söyleyeyim. Bu adımdan sonra ben saçıma hiçbir şey sürmeden vigo yapacağım. Eğer siz dilerseniz saçınızı düzleştirebilirsiniz. Eğer saçlarınız kalın telliyse 230 derecede, saçlarınız ince ve çok böyle boya görmüşse 200 derecede düzleştirebilirsiniz. Şimdi 10 dakika doldu. Ben saçımı vigo ile kurutacağım. Ve saçımı kuruttum. Aslında birazcık da nemli bıraktım şu dip kısımlarını. Çünkü saçı tamamen kurutmak, yani saçı kurutuyoruz o zaman daha fazla. O yüzden nemli bırakınca birazcık daha doğal dalgasını alıyor. Öyle çok seviyorum ben. Saçım inanılmaz yumuşak oldu ve Bayağı da parlıyor. Umarım videoda da gözüküyordur. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Videonun başında gördüğünüz saçım benim ilk günkü saçımdı. Yani sabah yıkanmıştım daha. Bilerek zaten böyle bir planlama yaptım. Sabah dışarı çıkacaktım zaten. O yüzden sabah banyo yaptım. Akşamına da bu videoyu çekmek istedim. Çünkü ikinci gününde saçım zaten sönüyor. O yüzden bir türlü bu videoyu çekememiştim. O yüzden ilk gününü ayarlayıp hani size göstermek istedim dürüst bir şekilde. Şimdi bu da yaptığım bakımdan sonraki saçım. Şimdi gelelim sonuçlara. Ben açıkçası memnun kaldım. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Normalde biliyorsunuz ben saçıma köpük kullanıyorum. Yani o hacimliliğini aslında biraz da köpük de sağlıyorum. Ve şu an saçımda köpük yok. Ve köpük sürmüşüm gibi inanamıyorum gerçekten. Şunu belirtmek istiyorum. Biliyorsunuzdur muhtemelen. Saç bakım rutinimi izlediyseniz ben saçıma mutlaka yıkandıktan sonra köpük uyguluyorum. İşte yağ uyguluyorum. Bu tarz ürünler uyguluyorum. Ve saçım o yüzden birazcık da hacimli duruyor. Zaten bana her sorana hani saçın nasıl bu kadar hacimli dediklerinde ben zaten yanıtımı veriyorum. Köpük kullanıyorum, Vigo ile kurutuyorum diye. Şu an saçımda hiçbir şey yok. Sadece saçıma durulanmayan saç kremini sıktım. Bu da daha kolay taramamı sağladı. Daha sonra bu keratin bakımının daha kalıcı olması için bu sandal ağacı kokulu keratin sonrası şampuanını ve kremini kullanmam gerekiyor. Eğer bu bakımın sürekliliğini sağlayabilmem için. O yüzden keratin sonrası bakım şampuanı ve kremini kullanacağım bundan sonra. Köpük olmadan bile bu kadar hacimli ve bukleleri bu kadar güzel olabiliyorsa ben şuna karar verdim. Arada köpük kullanmayacağım kesinlikle. Kesinlikle köpük kullanmayacağım. Çünkü saçımı hem ağırlaştırıyor hem de hani gerçekten böyle arada sürmek istemiyordum ve uzun süredir saçımı ben böyle görmedim köpüksüz. O yüzden çok mutlu oldum. Eğer sizin de saçınız benim gibiyse, özellikle kıvırcık saçlar için söylüyorum, denemenizi gerçekten öneririm. Köpük sürmeden de gördüğünüz gibi bu kadar hacimli saçlar olabiliyormuş. Bunu ben de ilk defa şu an gördüm. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve umarım yararlı bulmuşsunuzdur. Açıkçası ben çok beğendim. Köpük sürmeden bile saçımın bu kadar hacimli ve canlı durabildiğini görmek beni çok mutlu etti. Çok ciddi söylüyorum bunu. Çok mutlu oldum. Böyle arada kesinlikle köpük kullanmayı düşünmüyorum. Siz neler düşünüyorsunuz? Saçımı beğendiniz mi? Beğendiyseniz veya yorumlarınızı aşağı bırakabilirsiniz. Saçla ilgili böyle başka ilk izlenim tarzı videolar istiyorsanız aşağı yorum olarak bırakmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.